Ediyor.
Görüntüler sizi yanıltmasın. Burası bir çöplük değil. Eski her türlü elektronik cihazın bulunduğu bir geri dönüşüm merkezi.
Burası kelimenin tam da anlamıyla elektronik aletler mezarlığı. Burada teknolojiye yenik düşen cihazlar toplanıyor ve yeniden ekonomiye kazandırılıyor.
Elektronik atıklar evlerden, iş yerlerinden ve kurumlardan özel araçlarla toplanıyor ve geri dönüşüm tesisinde yeniden değerlendiriliyor. Peki elektronik atık deyince akla neler geliyor?
Bir ucunda fiş olan veya şarj edilebilir pillerle çalışan, aklınıza gelen evinizde etrafınızda gördüğünüz her şey elektronik atıktır. Söz konusu cihazlar eğer kullanım süreleri dolduysa, bozulduysa, artık işinize yaramıyorsa bu atıkların düzgün bir şekilde ortadan kaldırılması gerekiyor.
İşe yaramayan elektronik eşyalar çevre kirliliğine sebep olabiliyor. Oysa bu işlem sayesinde hem çevre kirliliği engelleniyor hem de ekonomi canlandırılıyor.
Doğaya bırakmayalım çünkü içlerinde kesinlikle zararlı maddeler var, kurşun, cıva gibi.
Bu geri dönüşüm merkezinde ne ararsanız var. Saç kurutma makinesinden tutun da buzdolabına, çamaşır makinesine kadar her şeyi burada görmek mümkün. Üstelik onları parçalamak da serbest.
Bizi izleyen şu anda herkesin gözünün önüne dev bir blender getirmesini rica ediyorum. Hani onun içine bir şeyler atarsınız ve paramparça olur ya. Bunu elektronik cihazlar için yapan son teknoloji aletlerimiz var burada. Hepsini atıyoruz, paramparça oluyorlar, küçücük parçalar haline geliyorlar. Sonra önce plastik ve metal olarak ayrılıyor. Daha sonra da metaller kendi içlerinde gruplanıyor. Bakır olarak, alüminyum olarak.
Sadece doğa dostu değil bu geri dönüşüm merkezi. Aynı zamanda anlamlı bir projeye de destek veriyor.
Çeşitli alışveriş merkezlerinde Ankara'da duyarlı vatandaşlarımızdan evlerindeki elektronik atıkları bize getirmelerini istiyoruz. Ve bu elektronik atıklar toplandıktan sonra da onların geri dönüşümünden elde edilecek olan kaynak tamamen ODTÜ Burs Fonu'na öğrencilerin öğrenimlerinin daha kolaylaşması için aktarılıyor.